Akşam gelirim de erken çıkacağım.
Okey.
Hatta yani şöyle 15 dakika. Aha adamlar iniyor. Şuraya birini indi.
O bot abi.
Şuraya biri indi.
Şimdi 143 diyor bak şimdi. Aldım. 150.
Tam sağlamı 150 doğru.
Orada. Abi ben kimsenin darbe yemedim ki abi. Niye 143 onu anlamadım. Kimse de vurmadım.
Bot az önceki bot vurmuş olabilir ya.
Ha botu lootlamadım. Sen botu vurduysan ondan olmuştur. Sen botu vurdun ya. Hadi abi gel gezelim şu buggy'le.
Gidelim.
Uzaklara sensiz.
Şu susturucuyu al abi, susturucuyu al.
Sen hareket atıyorum abi. Git buranın fazlasından.
Ha burada susturucu.
I got supplies.
Şu oyuna diyorum AK diyorum dürbün takmadım. Daha dürbün takıyorum Ahmet abi. Yine bir gün sensiz, yine sensiz ağlıyor bu yüreğim. Sen seviyor musun Ahmet abi o?
Hı?
He?
Ne dedin anlamadım.
Seviyor musun Ferdi Baba'yı?
Ha dinlerim.
Ses var.
Oğlum kim yaptı sana onu da?
Ne yaptı?
Benim oğlanın.
Ne dedin?
Benim oğlanın taşını tokalamışlar ya. Sen mi yaptın onu öyle? Çabuk sök onları çabuk. Çocuğa kız yapmışlar ya.
Saç uzun mu?
Uzun uzun.
Of.
Lan.
Bu yürek miymiş abi?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Onun ağzına bir tane mermi sokayım da.
Bir daha öyle oynamasın değil mi abi? Adam benim açımda sıkmadım Ahmet abi.
Ha.
Susturucu, susturucu, susturucu.
Yok pompalıyı vurdum da gebermedi.
He, gördüm. Şey bıraktım buraya, malzeme bıraktım abi. Şu barrel alayım ben. Scope istiyorsan vereyim.
Awesome.
Yok.
Thanks.
Birazdan kalkacağım. Bu drop'a.
Kola fantan var mı abi? Kola fanta.
Var abi var abi. Ona lan.
Sende bunlar. Bunlar sende abi sıkanlar.
Ses var. Sanki bir yerden ses. Ha. Kola Fantam 4 tane var.
Tamam iyi.
Adam bize erkeklik yapıyor. Baksana bir de sıkıyor arkamızdan. Tart tart tart. Hayırdır oğlum?
Evet. Zaten arkadan sıkabilirler sadece.
Pompalı yedi, aklı başına geldi. Pompalamasyon. Araba var sağda. Aa, molof geldi.
Bomba işareti ne alaka?
Molof attılar oraya.
Marked a location.
Aha, adama birbirlerini mi yakıyor? Ne oluyor? Lan yanıyorlar bunlar.
Bunlar intihara kalkışıyor abi. Sen vur onları. Onlar o yana öldürmesin. Sen vur onları. O ne yapıyordu? Dönüyordu. Niye öyle döndü bu?
Ne bileyim.
Senden korktu herhalde abi. Olduğu yere dönüyordu, gördün. Vurma abi vurma, rank kasıyorum abi diyor.
Vallahi döndü mü?
Oo 24.
Bu mu diyor?
Aldım abi. He.
Allah Allah.
Tanıdı herhalde yayından. Ha.
Marked an airdrop.
Tanıdık mı mı? Bilmiyorum ki.
I don't know. Oh my god. Aa burada var sniper. Gel sana sniper al abi. Gel gel.
Pompalı oynayacaktım ama alayım bakalım.
Vallahi al bence.
Bir dakika bilemedim.
Bak bakalım temiz gözüküyor abi drop.
Bakayım. Bak bakalım. Ben 3 seviyeyim ya.
Vallahi abi şu kamuflaj alırım. Ben Victor Reis. İçinde şey var ha. Groza.
Yok yok. Ben Beryl'e alışmaya çalışıyorum ya.
No scope barrel değil mi? No scope.
Ha, aynen aynen aynen.
Aa, ömür abi. AK barrel ömür.
Zaten 13 kişi kalmış.
Az bekleyelim abi burada.
Bizde çatı var mı?
Bakalım müsait ya. Çatıda bir şey gözükmüyor abi. Temiz gibi. Aa bunlar ne yapıyor?
Marked a location.
Bayım mı? Aynı adam bana satın biliyor musun? Aynı adama. Gel abi gel abi gel abi.
Biliyorum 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 biliyorum.
Aynı adam bana satın biliyor musun? Kafası gözükene.
Biliyorum biliyorum.
At bombanı. Hop. De.
Düştü.
Molotov var abi, dikkat et. Bombalı abi komple. Redstone abi orayı. At bir tane bombanı.
Kalmadı ki. Molof yokmuş. Çıkıyorum. Burada köşede.
Geldim.
Kafasını çıkartmış bana bakıyor lan. Ana.
Var öyle deliler abi oyunda.
Çakal.
Bomba vardır abi, bomba vardır abi, bomba vardır abi.
Bir tane aldım herhalde. Bir tane aldım bundan.
Ben şunları alayım bari.
Aynen iki tane bombam olmuş.
Bu aşağı atsaydı bize belki bir şans olabilirdi abi, aşağı atsaydı. Belki bir şans olurdu.
Oo, alan gelmiş ki.
Var var, alan var ya.
Burada bisiklet varmış. Ama bombaya da iyi düştü ha. Bomba attım içeriye.
Hı, ben ne attım da. Yer değiştiler sürekli. Sinek uçuyor yani abi.
Hu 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 hu. Hu hu. <laughs>
Bayağı ses yapıyor. Azıcık daha sesini kıssalardı iyi olurmuş.
Bir de sesi 60-70 metreden sesi veriyor.
Aynen aynen. Yapıyor.
Araba gibi ses veriyor.
Duydun abi.
Nerede?
Önümde. Bayağı uzak.
Burada mı?
Bu deliler arabayla geziyor ha.
Oy değdi. Araba da yedi, araba yedi benden.
Koşan da yedi benden, koşan da yedi benden. Bir daha yedi. İki yedi. Üç yedi, bayıldı. Gelin mi? Yalnız mısın? Gelin mi?
Bu bitti.
Şuraya baygın abi, gördün kayayı. Aga gitmemiz lazım oraya.
Yaklaşıyorum.
Şu alanı koruyabilirsek hepsi bizde abi. Alanı koruyalım abi, alanı koruyalım abi, gel.
Oy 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 oy.
Hepsi bizim kucağımıza gelecek abi. Alanı koruyalım. Tamam. Okey. Yediler naneyi yediler. Yediler naneyi yediler. O bir abi. Onun arkası var. Devam et. Hepsi alana düşecek abi. Hazır ol.
Ahmet abi kill al, tamam mı? Kill al. Hepsi düşecek alanı yoksa. Şunu da bayayım mı? Bayamadım, saklandı. Çok güzelsin. Hazır ol abi, alan geliyor. Hazır ol. Beni sana doğru geliyorum. Çok güzelsin. Kalkan kurdum önüne. Dikkat et.
Lan tam adamı vuruyordum lan.
Çekebildin çek abi.
Adamın hayatını kurtardım.
Düşecekler alana. Hepsi düşecek abi. Gördün mü? Çok fazla vuruyor ya alan.
Ay.
Çekebildin mi bir tane?
Yazık oldu. 11 tane oldu.
<laughs> Ne yaptın abi? <laughs> Ömür. 18 verdi. Ben senin önüne bile kalkan attım abi. Cover'ın olsun diye iki kalkan.
O, <laughs> bu adam tam tam kafaya aldım nişanı, kalkana değdi mermi.
Benim kalkanım mı? Ahmet abi benim kalkanım mı değdi merimin?
Yavaş 10 dakikaya daha çıkacağım. He he, aynen kalkanı vurdun. Aynı anda bastık. Ben sıktım, sen kalkanı kurdun, mermi kalkana çarptı.
Vay be. Demek istediğini tutturamazsın abi.
33 mü neyi verdi bana? 33 mü 35 mi verdi?
Senin KD'n kaçmış bakalım bir. Seninki de çok yüksek abi. Çok çok dikkat çekiyor abi. Çok çok dikkat çekiyor. O yüzden düşmeye çalışıyorum.
Kaç benim KD'm kaç?
5.69 abi. 5.83'ten düştüm abi ben. 5.83'tü. 5.20 yaptım. Yani düşmeye bakıyorum şu an.
O kadar o kadar.
<laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevabıma bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>